Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Samsun Tekkeköy Çırakman Mahallesi'ndeyiz. Salim Karaman arkadaşımız.
Merhabalar.
Arkadaşımızın da sayfası var. Ee, çiftlik okulu muydu Salim?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Salim Karaman Çiftlik Okulu.
Evet. Salim Karaman Çiftlik Okulu. YouTube'dan takip edin arkadaşlar. Çok güzel bilgileri veriyor. Oradan tarımla ilgili, fındıkla ilgili olsun, tarım makineleriyle ilgili ee, size çok yardımcı olacaktır o videolar. Gördüğünüz gibi fındık çiçekte.
Tozlanmaya başladı.
Evet, tozlamayı, evet, çiçekte de üstünde. Çok güzel bir hava var bugün.
Harika ama.
Evet, biz şimdi fındık için hayvan güb...
Sıra başlarında gübremiz vardı.
Heh. Evet.
Yanmış gübre.
Evet. Bunu dağıtacağız bakalım.
Bunları dağıtacağız. Şu kısımda zaten var.
Ha, var değil mi?
İleri kısımda atmalıklarım vardı.
Tamam.
Onlara götüreceğim.
O zaman biz şimdi dağıtmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet Salim. Ne yapacaksın şimdi?
Evet. Şimdi ağacımızdan kalem alacağım.
Ha, Yusuf Ustaoğlu abine değil mi?
Evet.
Evet, Yusuf Ustaoğlu abimiz Terme'de çok değerli fidanlar üretiyor.
Bırakmışsın zaten. Bunların boyunu aşağıda ayarlarım.
Hı hı, tamam.
Yeni kesilenle karışmasın ama.
Aynen. Evet arkadaşlar, elindeki Orak markalı, evet, akülü harika bir makas. Görüyorsunuz, hemen kesiyor. Salim, bu süt eriği mi?
Can.
Can eriği. Evet, can erikten kalem alıyor.
İki. Şu aşağıdan alacağız.
Hmm. Evet. Aslında dediğim gibi artık havalar sıcak geçiyor. Almak lazım şimdi.
Gidiyorsun.
Arkadaşlar burada her çeşit meyve ağaçları var. Karaman çiftliğindeyiz. Evet. Muhteşem bir doğa. Defne ağaçları bile var. Menengiç ağaçları. Salim şimdi kalemleri küçültüyor.
Şöyle kırk santim. Yani dolaba girecek kadar.
Evet. Kalemlerinizi bir ay önceden alıp arkadaşlar bu şekilde dolapta saklayabilirsiniz. Evet. Evet, arkadaşımız Adana'dan getirdiği Hint incire. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Böyle büyüdü. Meyvesini merak ediyorsanız şu arkadaşlar. Harika bir tadı var. Arkadaşımız bunu ne kadar meyvesi dayanabiliyor kışa diye bıraktı. Ve ocağın yirmisini geçtik arkadaşlar. Hala dayanıyor. Normalde bunu e, Eylül ayında koparıp yiyebilirsiniz. Ve Ocak iki bin yirmi üç oldu ve dayanıyor arkadaşlar dalında.
Bu şekilde. Büyüdükçe daha çok meyve verecek inşallah. Evet. Şurada gördüğünüz arkadaşlar bunlar tavşan memesi denilen bir bitki. Meyveler üzerinde kırmızı. Şu şekilde. Yerde sıklamen çiçekleri şu şekilde her taraf sarmış. Evet. Öğle arası verdik arkadaşlar. Çok güzel bir mekanımız var Karaman Çiftliği'nde. Evet arkadaşım Salim. Hünnap ağaçlar arkadaşlar sıra sıra dikilmiş. Gayet verimi güzel. Bu şekilde arkadaşlar seramız var. Kuşburnuna rast geldik. Şöyle kenarlarda. Evet, bu aylarda kalmış hala. Çok güzel çay olur. Marmelatı harika tabii ki. Şöyle aşağı deniz görünüyor arkadaşlar. Samsun sanayisi de aşağısı. Şu şekilde. Evet. Karaman Çiftliği. Yukarısı Çırakman Mahallesi arkadaşlar. Bu şekilde. Güzel bir çiftlik. Evet arkadaşlar. Bugün Karaman Çiftliği'nde Salim'in fındık ocaklarının diplerine hayvan gübrelerini dağıttık.
Bir alt sırada göster.
Evet, gösterelim. Gördüğünüz gibi bütün bahçe sırasıyla hayvan gübrelendi.
Yorulduk ama değdi.
Evet, değil mi Salim? Şöyle manzarayı da gösterelim. Salim'in evi karşısı. Traktör bozulduğu için yine gideceğiz şöyle. Tık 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 tık. Şöyle. <laughs> Şansımıza akümüz bitmiş.
Akü bitti. Akümüz bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Karaman Çiftliği'ndeydik. İnşallah bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.